İnsanlık tarihi iman ve ahlak yolundan çıkan azgınlıklara tatbik olunan nice ilahi gazap tecellilerine şahit olmuştur. Nuh, Ad ve Semud kavimlerinin kibirli insanları peygamberlerle mücadele eden, kendisinin tanrı olduğunu iddia eden ve sonunda bir avuç suda helak olan Firavun, bir sineğin mağlup ettiği Nemrut, yaşayışları hayvanlardan daha aşağı olan ahlaksız Lut kavmi ve benzerleri, zulüm ve isyanlarına bürünerek bu dünyadan göçüp gittiler. Allahu Teala şöyle buyurmaktadır. Onlara kendilerinden evvelkilerin Nuh, Ad ve Semud kavimlerinin, İbrahim kavminin, Medyen halkının ve alt üst olan şehirlerin haberi ulaşmadı mı? Peygamberleri onlara apaçık mucizeler getirmişti. Allah onlara zulmedecek değildi. Fakat onlar kendi kendilerine zulmetmekteydiler buyurulmuştur. Bugün Allah'ın lanetlediği ve helak ettiği birkaç yere bakacağız. Tevrat'a göre Sodom halkı Rablerine karşı günahkardır. Orada her türlü ahlaksızlık, özellikle de cinsi sapıklık yaygındır. Bunları cezalandırmakla görevli melekler insan suretine girip misafir olarak İbrahim'e gelirler. Tanrı Sodom ve Gomor'un günahının çok ağır olduğunu ve helak edileceklerini bildirir. İbrahim ise oradaki iyi insanların hatırına bu kararın gerçekleşmemesi için yalvarınca kendisine eğer 10 iyi kişi varsa oranın helak edilmeyeceği vaat edilir. Ancak 10 kişi bile bulunamaz. Akşam vakti Sodom'a varan iki melek şehrin kapısında oturan Lut'un daveti üzerine ona misafir olurlar. Halk evin çevresini sararak Lut'tan misafirlerini kendilerine teslim etmesini ister. Lut ise her istenileni yapabileceğini, hatta kızlarını kendilerine teslim etmek suretiyle feda edebileceğini ancak misafirlerini vermeyeceğini söyler. Halk Lut'u tehdit ederek kapıyı kırmaya kalkışınca melekler müdahale ederek Lut'u içeriye alır ve dışarıdakileri evin kapısını bulamayacak şekilde kör ederler. Melekler Lut'a şehri harap edeceklerini, aile fertlerini alıp burayı terk etmesini bildirirler. Lut ağır davranınca melekler karısını ve iki kızını şehrin dışına bırakırlar. Onlara arkalarına bakmadan dağa kaçmalarını tembihlerler. Lut kısa sürede dağa varmanın zor olduğunu ancak yakındaki küçük şehre ulaşabileceklerini söyler. Güneş doğarken Tozor kentine varırlar. Arkalarından Sodom ve Gomor'a göklerden kükürt ve ateş yağdırılır. Şehirler bütün havza ve oralarda yaşayanların hepsi bitkilere varıncaya kadar helak edilir. Lut'un karısı da meleklerin uyarısına rağmen kaçarken geriye baktığında bir tuz direği oluverir. Tozor kentinde kendini güvende hissetmeyen Lut iki kızıyla birlikte Ölüdeniz'in doğusundaki dağlara çekilir ve bir mağaraya sığınırlar.
Allahu Teala Lut kavminin helakından ibret alınmasını emretmekte ve helak olan kavimlerin kalıntılarının insanlık tarihine bir ibret olarak bırakıldığını bildirmektedir. Lut kavminin yok olması büyük bir dersti. İslam inancında ahlaklı olmak ve temiz yaşamak esastır. Ancak Lut kavminin yaptıkları İslam inanışına tamamen tersti. Allah'ın kullarını affetmek için uyarılar yapmasına rağmen bunu dikkate almamaları Lut kavminin sonunu getirmişti.